Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ve yanımda Enes'le birlikte M iki yüz kırk dokuz R P G çıkmış.
M kırk dokuz çıktı galiba. O R P G çıktı.
R P G çıktı.
Al al artık.
Al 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 al. Benim, benim yerim yok.
Sen al. Benim benim yok ki.
Benim de yok ki.
Benim ha pistol varmış lan bende. Al.
Fortnite'ın yeni bölümüyle birlikteyiz.
Kanka burası bir dakika, shotgun mı? Tamam, ben bunu yine bunu alırım ki.
Enes kanka, benim can bulmak için canımı vermem gerekebilir.
Dur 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 dur, gördüm gördüm, kafasına yapıştı. Bir tane vurdum.
Enes bana, Enes adam gelmiş.
Hani lan? Nerede lan? Adam olun lan.
Yapma yapma, bana sıkacaksın.
Tamam tamam.
Bir tane sıksana. Çok ufak. Bak çok ufak sık, bayılayım kanka. Bayılayım kanka. Bayılayım. Çok ufak. Bayılmam lazım. Aa, tam kalkanıma vuruyorsun. Tam tam vurma. Bayılayım da canım ellilensin diyecektim de. Ben şuna koşuyorum kanka. Hop koşmuyorum kanka ya da vazgeçtim.
Canın yok değil mi? Kanka gel ufaktan bir tane vurayım. Vurayım mı? Ufaktan vurayım mı? Vurayım mı?
Kanka kalkanıma vuruyorsun.
Tamam vurayım işte birazcık.
Bir koydum var ya, kalkanını sıfırladım.
Bir tane sıkayım mı sana?
Birazcık sıkacaksın ama şimdi değil. Tamam şimdi sıkabilirsin birazcık. Bayılayım kanka, başımda nöbet tut. Bir tane daha. Heh, tamam tamam tamam.
Aha dur.
Canım şimdi elli olarak doğacağım.
Chest de geldi. Dur chest de geldi.
Açsana kanka. Ben açamıyorum.
Lan dur. Bir dakika dur. Bir saniye. Oh <laughs> gelmiyor dur. Tamam bastık. Ne geldi? Dur dur dur.
Ya can geldi oğlum ya. <laughs> Trole bak. Neyse ben oldum.
Mecbur bunu alacağım arkadaşlar. Silah yok.
Adama bir vurdum var ya kanka, adamın kalkanı parçalandı. Bu elimdeki sniper var ya, yok ediyor adamı.
Bana versene.
Hayır.
Sana M iki yüz kırk dokuz vereyim.
Hayır.
M iki yüz kırk dokuz vereyim.
Hayır.
İyi tamam sen bilirsin. <laughs> Can bastın mı? Da basmışsın.
Aa Enes adamlar geldi.
Nerede lan?
Team team bunlar team.
Ya, aldım silah.
Gördün mü?
Lan bu değil değil bu bu.
Bir tanesini baydım, bir bir bay. Bir baydım. Biri cici. Birine baydım. Şunu vurayım da. Canlanmasın da bizi vurmasın. Aa, sniper.
Hoppa kanka ben alabilir miyim?
Ya tamam. Oğlum seni vuruyordum az kalsın. Ölürdüm biliyor musun? Elimdeki sniper bir de güçlü ya. Tek yersin. Aa, gördüm adamı.
Ya mer.
Enes beni koru, kafasını çıkartsın patlatacağım beynini.
Kanka mermisi yok. Ha tamam. Oha on iki tane mermisi var kanka. Yaktım ben bunları. Dur şunu da alak da var.
Neyin?
Şunu. Shotgun ammo, shotgun ammo. Uf yenisi geldi. Dur lan dur, M X kırk dokuzu bıraktım.
Bizim base'dekini açıyorum ben.
Aç aç. Ben de geliyorum oraya. Allah dur lan adamı.
Tamam, shotgun çıktı bir tek.
Boş ver ya, boş ver o adamı.
Enes adam bize güçlenir dalarsa. Oğlum ben ne kadar kolsuz biriyim. Adamı bir koymuşum var ya.
Kanka biz bu oyun prosu. Aa, arkamda adam var.
Boş mu bu adamın üstü?
Dur dur tarayacağım. Öldük. Boş oğlum adamın.
Oğlum lan lan mermi takıldı.
Bende de oluyor bazen o ya. Nice. Bak burada bir tane şey var. Avuk var. Avuk avuk. Alacak mı?
Yok bende keleş var.
Ama ben R P G'nin yerini al bence. Ben R P G'yi bırakıyorum.
Keleş var bende. Bende R P G yok ki.
Ben R P G'yi bıraktım.
Lan ben daha demin neyi bıraktım elimden? Ana M on altıyı mı neyi bırakmışım?
Bak R P G'yi alsana kanka.
Oğlum M on altıyı bırakmışım. Sen şimdi R P, A K, R P G'yi falan bırak.
Adam geldi. Adam geldi. Hayırdır birader?
Heh tamam. Aldım.
Birader hayırdır ya.
Ne çıktı lan adamın üstüne? Rocket Launcher mı?
Ne?
Her, buradakini almış.
Ha buradakini almış. Aldım. Aa help bak.
Arkadaşlar.
Alayım ben.
Kerem Ali ses yapma.
No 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 bu da bu da.
Arkadaşlar. Kerem Ali ses yapma.
Arkadaşlar arkadan ses gelebilir yani. Aa Memo neredesin sen, neredesin?
Buradan.
Tamam ben oradaki mermileri alıyorum.
Burada mermi var lan.
Bana mermi var. Bayağı lazım.
Yemin et.
Vallahi bayağı lazım. Dur lan mermi takıldı.
Tamam.
Kim sıkıyor?
Neredesin?
Kim sıkıyor?
Mermi takıldı kanka. Shotgun amma, shotgun amma aldın mı? Alayım mı? Al bakalım. Lan kim alıyor?
Ben de. Yok oluyor kanka yanına gidince.
Ya.
Enes Hammer buldum kanka. Şey A K. Ay A K demişim, Scar.
Ben alabilir miyim? A U G yerine sence?
Al kanka. Daha mermileri yok oluyor.
A U G mu daha iyi?
Mermisi yok oldu.
A U G mu daha iyi şey mi? beş elli altı değil mi?
Ne bileyim ben.
Bende var oğlum ondan bayağı.
beş elli altı da oyunda, bu oyunda da öyle mi geçiyor?
Ya inşallah öyle geçiyordur. Bakayım mermisi yoksa bırakayım. Arkadaşlar bu arada yani sizin için
Sabah kaç? Enes bak bakayım. dokuzda kalktık. <laughs> on yani şu an saat on ama. Kim sıktı lan?
bakayım.
Kim sıktı lan?
Var var. Ben sıktım ben. Varmış tamam kanka, yaktım ben bunları. Ha. A V M'nin şeyi var. yetmiş sekiz tane mermisi falan var.
Oğlum nerede bu adamlar? Enes ben şehir merkezine gidiyorum.
Hayır. Ölürüz.
Ben gidiyorum vallahi.
Hadi lan aksiyon.
Geliyorsun. Lan bana ne sıkıyorsun?
Geliyorum. Ne benim eğlencesine sıkıyor.
Oğlum manyak mısın? On mermisi.
Kanka takılı kalıyor. Takılı takılı.
Sıkmayacaksın o zaman.
Senin tabii seninki büyük.
Benimki de takılı kalıyor.
Şuradan yukarı çıkak.
Eğer ba- yanlışlıkla bastıysan bir daha bas. Düzeliyor. Gel gel buraya gel. Enes bizim bu adamlardan alacağımız var kanka.
Bir daha.
Biliyorsun. Ya hayır. Oğlum biz niye buraya girdiğimizde oyun donuyor? Kesin ping hilesi var abi bunlarda. Çıkamıyorum ki. Kesin bu adamlarda ping hilesi var. Sana bir şey söyleyeyim mi? Hep buraya geldiğimizde bu oyun donuyor. Baksana Enes. Çabuk çabuk beni koruman lazım. O adamı vuramazsan.
Ya aa! Aga zıplayacağım mı karakter?
Ya Enes ya.
Kanka. Aa bak bakıyor musun?
Oğlum oradan çıkmıyor zaten.
Dur dur gel. Bizim mekana gel o zaman. Bizim mekana gel. Aa hayır hayır. Kanka benimkini alsana. Arka hemen ölüm var orada. Ya yuh.
Ya hile bu adam. Adı ne? Adı ne? Adı ne?
Bella bir şey, Bella bir şey. Bella Vista. Hack abi, hack ya.
Abi. Ee,
Havada vuruyor, daha ölmeden vurdu beni ya.
Bir banlansın da görelim ya. Oğlum adam havada tek atıyor, tek. Oyunda böyle bir silah yok ki. Şu adam.
Yani aga böyle bir şey yok.
Şu adama silahlarını dızlayayım. Dızla dızla dızla. Hadi be, dızlayamadım. Kanka ne olur versene.
Oğlum ne vermesi, adam seni öldürüyor öldürüyor.
He, öldür bak öldür.
Öldürürüm lan seni kefere.
Aa!
Bizim burada balta savaşı var. Üç kişi birbirine dalıyor.
Geliyorum kanka onları yok etmeye. Ya çok.
Arkadan ses de verdim.
<laughs> Arkadan.
Aa yirmi canım var.
Neredesin?
Memo bizim mekan.
Ha orası. Birazcık gerile kanka, geliyorum, elimde silah var.
Canım milim bak.
Bendim ben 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 ben.
Aa korktum. Aa adam orada adam orada adam orada. Ya Bello nasıl bir hilesin ya?
Aa! Oğlum çok korkunç. Oğlum adam bana full odaklanıyor. Dört can, dört can. Enes dört can. Enes dört can. Ya abi nasıl bir hilesin sen ya? Avuk çok güçlü mü lan?
Aa bayağı güçlü kanka.
Oğlum Avuk o kadar güçlüyse yuh yani.
Bella git git Bella git.
Enes gördün mü beni kafana, kafanda?
Gördüm gördüm.
Şimdi loot'a indim kanka, burada loot var.
Allah Allah Allah. Ben seni koruyorum. Bir tane var kanka. Ha o mu? Yukarıya mı? Dur yukarıya geleyim, oraya alak. Aşağıda malın birini öldürdüm.
Gördüm. Üstü boş değil mi?
Neyse yine vurak.
Belki de olur.
Do boş. Neyse Allah kolum can.
O mu buldum?
Şu hayalin şeylerini.
Adam aşağı inecek. Adam aşağı inecek kanka.
Hayır! Enes arkanda.
Ya ben... Ya bu Vella Vista harbiden hile.
Enes sen de banlasana kanka. Arkadaşlar adamı banlayın siz. <laughs> Neyse.
Bugün bu kadar yeter mi?
Ee, bundan sonra bir tane daha Bundan sonra bir tane daha video açmayacağız.
E, abartma ya kanka ya. Yani arkadaşlar çok fazla olur bizim açımızdan da, çünkü akşama doğru da video gelecek.
Aynen arkadaşlar.
Aa Memo Memo.
Ee, bugünlük bu kadar yeter. Kendinize çok iyi bakın. Like atıp abone olmayı unutmayın. Ve hoşça kalın.